Evet, merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Kerem. Son günlerde Lukasz Jakowski adeta çıldırdı dostlar. Zira deli gibi video yayınlıyor. Sadece son üç günde, bakın üç gün önceden itibaren saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane video yayınlamış sadece üç günde. Bu da günlük ortalama üç, pardon özür dilerim iki videoya denk geliyor. Lukasz normalde iki üç ayda bile iki video yayınlamaz. Şu anda günde her gün iki video yayınlıyor abi. Deli gibi video spamlıyor yani şu sıralar. Age of History iki Definitive Edition'la alakalı. Bu videonun da zaten iki tane konusu var. Bir tanesi Lukas'ın attığı videoları incelemek ve Definitive Edition'la ilgili daha fazla bilgi almak. Bir diğeri de abicim adam oyuna bir jest olsun diye Age of History iki Definitive Edition'a Keremli eklemiş. Yanlış duymadınız abi, görenleriniz de vardır zaten. Şuradaki Age of History iki Definitive Edition Nukes videosu var ya, burada Keremli Devleti var abi. Birazdan göreceksiniz. Hatta ilk olarak onu inceleyeceğiz. Sonra da Definitive Edition'ın diğer özelliklerini inceleyeceğiz dostlar. Önce şöyle bir Nukes'a girelim bakalım. Bahsettiğim şeyi sizlere bir göstereyim dostlar. Sesi biraz kısayım. Biraz daha kısayım hatta. Aynen şu şekilde güzel. Dostlar bilmiyorum fark ettiniz mi? Bak tam ekranda yapayım. Şuradaki devleti görüyor musunuz abi? Var mı gören? Bakın hemen Almanya ile Danimarka'nın birleştiği noktada Kiel bölgesinde bizim logomuzun olduğu bir devlet var. Şu anda zaten ekranda büyük bir şekilde de görüyorsunuz. Şu an büyük bir şekilde ekrana koydum. Bizim logomuza sahip bir devlet koymuş dostlar. Sevgili Lukasz Jakowski gördüğünüz üzere. Yani bunu bize galiba bir jest olarak yapmış. Hani geçenlerde bir video çektim, hatırlıyor musunuz? Lukas'a kırgınım diye bir video çektim abi. O videoda işte hani e, bu oyunun altı senedir videolarını çekiyor olmama rağmen bize özel bir jest, bir erken erişim, bir şey yapılmadı diye bunlardan bahsettim biraz. Ve sanırım bunun sonucunda hem son günlerde Lukasz Jakowski bize özel bir Age of History iki Definitive Edition videosu gönderdi. Hem de oyuna bizim logomuzun olduğu bir devlet eklemiş dostlar. Bu çok garip bir şey. Oğlum düşünsene lan, çıkacak olan bir oyunda bizim devletimiz var. Yeni çıkacak olan Steam'e, Android'e çıkacak olan bir oyunda bizim devletimiz var. Bu çok acayip hissettiriyor. Benim burada en merak ettiğim şey acaba devletin ismini ne yaptı? Keremli mi yaptı? Yoksa böyle İngilizcesine çevirip Keremit falan mı yaptı? Hani Sarranit gibi işte Mount and Blade'deki falan filan vesaire ya da Eyyubit gibi. Ee, bilmiyorum öyle bir şey mi yaptı? Çok merak ediyorum. Oyun çıktığında bu devletin ismini ne koymuş? Liderine kimi koymuş? Belki de lider olarak benim fotoğrafımı koymuştur falan, olabilir öyle şeyler. Gerçekten çok acayip geldi abi. Çok da hoşuma gitti ama bir yandan. Teşekkürler Lukasz. Buradan selamlarımı yolluyorum Polonya'ya. En e, içten selamlarımı yolluyorum. Evet, şimdi bu konu bir kenara. Dediğim gibi Lukasz son üç günde altı tane video yayınladı. Bunları birazcık inceleyeceğiz dostlar. Öncelikle şurada Age of History iki Definitive Edition Sandbox But for A I diye bir video var. Bunu çok izlemeyeceğim, girmeyeceğim çünkü çok gösterilecek bir şey yok. A I için Sandbox ayarını aktif hale getirmeyi gösteriyor burada Lukasz Jakowski. Artık Age of History iki Definitive Edition'da A I'ın da Sandbox özelliğini, e, yani her şey sınırsız özelliğini aktif hale getirebiliyorsunuz dostlar. İkinci yayınladığı video nükleerler videosu. Nükleerler videosu gerçekten önemli. E, çünkü Age of History iki Definitive Edition'da nükleer sistemi nasıl olacak? Çok kolay mı üreteceğiz nükleerleri? Ne bileyim ne kadar zarar verecek vesaire. Bunlar önemli. Bu yüzden bu videoyu izleyelim dostlar. Açıkçası izlemek istiyorum yani ben. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz üzere şu anda Ridanya Devleti. <laughs> Ha, burada da Ridanya Devleti var. Bu şey Age of History üçte elmas üreten ada var ya, hemen e, Umman'da Yemen'in altında güneyinde. Ridanya'yı buraya da eklemiş abi. E, evet şu anda Ridanya Devleti ile gördüğünüz üzere bir atom bombası, bir nükleer bomba üretiyor Lukasz Jakowski. Gereken teknoloji oranı sıfır nokta yetmiş beş. Yani Age of History iki Definitive Edition'da nükleer üretmek için en az bu kadar teknolojiye ihtiyacınız olacak dostlar. Ve gördüğünüz üzere nükleer bombanın üretim maliyeti de yetmiş bir bin lira. Yani yetmiş bir bin liraya nükleer bomba üretebiliyorsunuz. Açık konuşayım, bana birazcık ucuz geldi. Yani yetmiş bir bin lira gibi bir fiyat bir nükleer bomba üretmek için biraz ucuz bir fiyat bence açıkçası. Ama Lukasz bunu dengelemek için bir şey yapmış abi. Bakın burada sıfır bölü on bir şeklinde bir ibare görünüyor. Ne demek bu? Devletinizde en fazla on bir adet nükleer bomba bulundurabilirsiniz. Daha fazlasını basamazsınız. Daha fazla nükleer bomba tutamazsınız ülkenizde. Sanırım teknolojinizi yükselterek ülkenizde daha fazla nükleer bomba tutabiliyorsunuz. Teknolojiniz ne kadar yüksekse ülkenizde o kadar nükleer bomba tutabiliyorsunuz abi. Sanırım sistem böyle. Bu dengelemek adına güzel bir özellik olmuş açıkçası. Ben beğendim dostlar. Şimdi Lukasz şu anda üç tane atom bombası üretti. Bir atom bombalarını atsın. Bakalım ne kadar zarar veriyor. Ne oluyor? Bunları da bir görelim. Ya şurada hala benim devleti görüyorum. Gözüm takılıyor oraya. Bizim logomuzda bir devlet. Çok acayip geliyor gerçekten. Neyse. Bir atom bombası atmasını bekleyelim bakalım Lukas'ın. Şöyle birazcık ilerletelim süreci. Önce savaş ilan ediyor. Tabii savaşta olmadığın bir devlete nükleer atamıyorsun tabii ki de. Savaşını ilan etti. Şu anda evet birkaç tane daha atom bombası sanırım üretmeye başladı. Evet şu anda Stockholm vilayetine atom bombasını gönderiyor. Stockholm'un yirmi binlik bir nüfusu, iki bin yedi yüzlük de bir ekonomisi var. Bakalım atomu attıktan sonra ne olacak? Evet şu anda atomu gönderdi. Ne oldu peki? Evet yirmi binlik nüfusun on bini gitti dostlar. Yani nüfusun, topraktaki nüfusun yarısı gitti. Tamamen gitti. Yani şu anda o vilayetin nüfusu on bine düştü abi. Evet burası da aynı şekilde. Demek ki aynen öyle. Tam yarısını falan düşürüyor. on bin nüfuslu bir toprağın beş bin ölümü oluyor. on dört bin nüfuslu toprağın yedi bin ölümü oluyor. Yani nükleer attığınız toprakta nüfusun yarısı gitti abicim. Bu şekilde bir sistem kurmuş Lukasz Jakowski. Aa lan, lan benim bildirimim var. <laughs> Evet Kerem Yılmaz devleti. Bakın burada bildirim var. Şu anda Ridanya ile ilişkileri kötüleştirmeye başlamış. Bunu ben de ilk defa gördüm bu arada. <laughs> Oğlum komik görünüyor lan. Çok güzel görünüyor ama bir yandan da. Neyse devam edelim bakın. Bu arada burada da gemiler var. Age of History ikide, Age of History ikide normalde böyle gemi memi yoktu abi biliyorsunuz. Artık buraya da böyle gemiler eklenmiş. Ticaret gemileri gidiyorlar denizlerde. Evet, nükleer bomba sistemi bu şekilde dostlar. Onun haricinde başka ne var? Ee, aa hareketli eventler. Bunu da kesinlikle göstermem lazım. Artık eventlerin resimleri oluyor ya. Age of History ikideki eventlerde resimler oluyor biliyorsunuz. Orada hareketli GIF gibi bir şey kullanabiliyorsunuz dostlar. Hemen göstereyim buradan. Bakın görüyor musunuz? Event'te hareketli bir GIF var abi. Bu şekilde bir hareketli e, içerik koyabiliyorsunuz artık eventlere. Gerçekten bu bayağı güzel olmuş açıkçası. Bundan sonra eventler böyle daha göze hitap edecek şekilde yapılabilecek bu sayede. Gayet güzel. Onun haricinde bu Age of History üçte bildiğimiz yapay zekanın orduyu kontrol etmesi var ya. Hani işte büyük savaşlarda savaş kazanacak gibi olduğunuzda ordunun kontrolünü yapay zekaya bırakıyoruz falan. Aynısını Age of History iki Definitive Edition'a da getirmiş. Çok göstermek, gösterecek bir şey yok yani fazla. Age of History üçteki sistemin aynısı. Ordunuzu artık yapay zeka kontrol edebiliyor. Spread propaganda. Bunu zaten canlı yayınımızda da inceledik dostlar. Ee, toprakta propaganda yayarak o toprağın mutsuzluğunun artmasını, yani mutluluğunun düşmesini sağlıyorsunuz. O toprakta mutluluk iyice düşünce o devletin geliri azalıyor, istikrarı azalıyor. Spread propaganda da buna yarayan bir özellik. İşte en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Bu videoyu kesinlikle incelemeliyiz dostlar. Age of History iki Definitive Edition Attack Offensive Button. Bu çok güzel, işinizi çok kolaylaştıracak bir özellik dostlar. Hemen hızlı bir şekilde atlayalım ve göstereyim sizlere. Bakın şu anda Kimer Devleti'ne savaşını ilan etti. Edecek inşallah. Evet etti. Bakın artık hemen şuradan tekrar bir göstereyim. Ordunuzu seçtiğinizde hemen şurada işte bu hareket et butonlarının en sağ tarafında atak diye bir buton bulunuyor dostlar. Yani saldırı yapma Türkçesiyle saldırı yapma adında bir buton bulunuyor. Buna tıkladığınızda otomatik olarak ordularınız düşman toprakların bütün sınırlarına bölünüyor. Bakın şimdi atağa bastı, basacak, bastı, ordu direkt olarak oraya gitti. Atağa bastı, ordu direkt olarak bütün çevredeki topraklara bölündü. Sadece tek tuşla yapıyor bunu. Atağa bastı, iki vilayeti otomatik olarak bölündü. Sistemi anladınız değil mi? Burada bir ordunuz var. Atak tuşuna basarsanız buraya ve buraya eşit sayıda ordu gönderiyor. Otomatik olarak. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Tek tuşa basmanız yeterli. Bence bu mükemmel olmuş gerçek. Çünkü Age of History ikideki savaşlar gerçekten çok hantaldı abi. Yani tek tek işte ordu bas bütün vilayetlerde, tek tek gönder, elle yazarak böl. beş bin ordumuz varsa iki bin beş yüz buraya, iki bin beş yüz buraya diye tek tek böl. Hani matematiğinin iyi olması gerekiyordu ya Age of History ikiyi oynamak için. Böyle bir sistemdi. Artık biraz daha kolaylaştı. Tek tuşla iki vilayete aynı anda ordu gönderebiliyorsun, saldırabiliyorsun vesaire. Gerçekten bunların hepsi açıkçası güzel özellikler dostlar. Bu kadar. Şu an için Lukas'ın son üç günde yayınladığı altı video bunları gösteriyor. Gerçekten bizim devletimizin olduğu video zaten en çok izlenmeyi de o almış galiba. Şu Event Animations'tan sonra en çok izlenmeyi bu almış ve burada bizim devletimiz var. Gerçekten acayip, inanılmaz bir durum yani. Evet, son üç gündeki videolar bunlardı. Age of History iki Definitive Edition yeni özelliklerini şöyle bir gözden geçirdik. Acaba bu oyun ne zaman çıkacak? Ya ben asıl bunu merak ediyorum. Lan oyunun gerçekten her şeyi hazır gibi görünüyor.
Ama ben bu sefer Lukas'ı fazla acele ettirmenin doğru olduğunu düşünmüyorum abi. Adam acele etmesin bence. Çünkü bak acele etmeyince çok güzel özellikler ekliyor. Aha karşımızda. Gerçekten güzel özellikler eklemiş yani. Acele etmek yerine sakin sakin geliştirsin. Daha çok özellik eklemeye devam etsin. Kendisi ne zaman uygun görürse o zaman çıkarsın abi. Ben artık bundan taraftarım açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Sizler de bu bahsettiğim konulardaki fikirlerinizi yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.